Bundan sonraki hadisi şerif, Beynema raculun yemşi bi tarikin vecede gusne şevkin alet tariki fe ehharahu fe şekerallahu lehu fe gafere lehu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'nin ve Müslim'in İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet ettiği hadisi şerifte buyurmuş ki, bu hadis-i şerifte bir adam bir yolda yürürken bir diken dalı gördü, buldu. Yol üzerinde bir diken dalı buldu. Onu şöyle arkaya çekti, kenara çekti. Allah onun bu iyi niyetinden dolayı yaptığı işi kabul eyledi, iyi niyetini kabul eyledi ve günahını mağfiret eyledi. Şimdi buradan anlıyoruz ki, yani o adam o dikenli dalı niye çekti? Başkasının ayağına takılmasın diye. O devirde belki yalın ayak yürüyordu insanlar. Yani böyle pabucu kundurayı efendim giyip de dolaşan kaç kişi vardı kim bilir? O imkanı nereden bulacaklar? Köseleyi nereden bulacaklar? Nasıl yapacaklar? Efendim öyle geziyorlardır. Tabi diken batar veyahut ayağında bir terlik bir şey olsa bile, nalın olsa bile efendim dikenli dal olduğu için eteğine takılır veya ayağının derisini yırtabilir. Yani ona zarar vermesin diye dikenli dalı kenara alıvermiş bu kişi. Bu bile onun affına sebep olmuş. Buradan anlıyoruz ki başka insanların iyiliğini düşünmek İslam'da büyük mükafatlar ile mükafatlandırılıyor. Yani biz insanlara daima iyilikler yapmaya çalışacağız. Bizim genel vazifemiz yeryüzünde iyiliğin bekçiliğini ve icracılığını yapmak. Bütün yeryüzünde ümmeti Muhammed'in, Müslümanların vazifesi iyiliğin patronu biziz. İyilikler bizim işimizdir. Bu işi biz yaparız. Her yerde, her zaman, herkese mümkün mertebe iyilik yapmaya, efendim hayır hasenat yapmaya çalışacağız. Bu büyük de olabilir, küçük de olabilir. Büyük hayır, büyük bir müessese kurarsın, efendim yüzyıllarca hizmet eder, sevap kazanırsın. Çeşme getirirsin, bir şehri susuzluktan kurtarırsın, su kanalları yaptırırsın, efendim köprü yaptırırsın, bir derenin üstünden geçmesi kolaylaşır. Efendim hastalara bakacak bir hastane yaptırırsın, oradan sevap kazanırsın. Parası var, yaptırıyor. Eğer parası yoksa bile bir insan, demek ki yolun üzerindeki bir dikeni bile kenara alsa, bir taşı bile kenara itse, ondan bile sevap kazanabilir. İnsanlara iyi duygularla yönelmiş olalım, İnsanların iyiliğini isteyelim. Bu hadis-i şeriften o anlaşılıyor bir. İkinci bir şey daha anlaşılıyor muhterem kardeşlerim. Rabbimizin bize ihsanlarının, ikramlarının efendim böyle bizim yaptığımız işle orantısı yok. Yani Allah bizi Namaz kılıyoruz, çok büyük sevap veriyor. Yahu insafla elini vicdanına koy, kendin düşün, şu sorumun cevabını ver. Bir zenginin yanına gitsen, ben sana 4 dakika süren bir gösteri yapacağım. Önce ayakta duracağım, sonra belimi bükeceğim, sonra yere eğileceğim, alnımı 2 defa yere koyacağım, kalkacağım. Ondan sonra bu hareketi 4 defa yapacağım. Sen bana kaç para verirsin desem, zengin seni kovalar. Bana ne ya senin eğilip kalkmandan? 4 defa eğilmişsin, kalkmışsın, bir de benden ücret istiyorsun. Ya ben sabahtan akşama kadar adamı çalıştırıyorum, balyoz sallattırıyorum, kazma sallattırıyorum da akşamüstü böyle terden bitmiş bir halde şu kadar para veriyorum. Senin yaptığın nedir ki der. Bizim yaptığımız nedir? Namaz diyoruz, arkasından elimizi açıyoruz, dünyanın sevabını istiyoruz, ahiretin hayrını istiyoruz. Efendim, bütün ibadetler bizim lehimize, bizim faydamıza. Efendim, Allah bizim yaptığımız ibadetleri bahane ediyor, vesile ediyor. Onlara hiç orantısı olmayan fazla miktarda sevaplar veriyor. Yoksa dünya ehlinden bir kimseye gitsek de şunun karşılığını ver desek bizim yaptığımız şeylerin bir beş para vermezler yani bizim yaptığımız şeyler. Öyle para kazanmak kolay değil, biraz uğraş bakalım derler. Allahu Teala Hazretleri rahmetine baha istemiyor, bahane arıyor. Bir bahane de oldu mu oradan affediyor, mağfiret ediyor. O kaide çıkıyor buradan. Dikeni almış, kenara koymuş, Allah onu mağfiret etmiş. Günahlarını bağışlamış, mağfiret edince cennetine sokacak. Demek ki iyiliğin büyüğü küçüğü olmaz. Yeter ki Rabbimizin rızasına uygun düşüversin, vesile olsun, iyiliğe gayret edelim. Gerek kenara bir taş koymak, gerek bir tatlı söz, gerek daha başka bir şey. O bakımdan muhterem kardeşlerim, iyiliği küçük büyük demeden yapmaya gayret edelim.